Merhaba, Sümipod'a hoş geldiniz. Ben Sümeyye. Burada yalnız kaldığınız anları daha anlamlı ve keyifli hale getirecek ilham verici konuşmalarla karşınızdayım. Hazırsanız birlikte keşfe çıkalım.
Yeniden merhabalar, otuz dokuzuncu bölüme hoş geldiniz. Bugün kendini ifade etmenin yolları üzerine konuşacağız. Soruyla başlamak istedim. Kendimizi neden ifade etmek isteriz? Sanki şey gibi, hayatımızın ilk dönemi, o çocukluk, büyüme dönemi için bu bir zorunluluk. Çünkü ihtiyaçlarımız var ve bu ihtiyaçların bir şekilde dile getirilmesi gerekiyor. İster konuşarak, ister ağlayarak, daha farklı bir şekilde, ama artık olgunluğa eriştiğimizde bunun ihtiyacı birazcık dönüşüyor gibi. Artık kendi ihtiyacımızı giderebileceğimiz bir yaşam evresine geçtiğimizde kendimizi ifade etmek başka bir anlam kazanıyor gibi. Bunu şu yüzden konuşmak istedim. Bu hafta okuduğum bazı metinler vardı. Sanatın neden var olduğuna dair böyle detayların yazılı olduğu yazılar. Bazılarına katılıyor olmasam da. Bu sanatın bütün o dalları ve başlıkları çoğu kez o ifade etmenin bir aracı olarak var ya. Bunu da kabul etmeyebilirsiniz. Karşı bir eleştiri e, kurabilirsiniz bu düşünceye de. E, orada düşündüm yani buna niye ihtiyaç duyarız ve bunun için neden bu kadar çabalarız ve yol ararız diye. E, çünkü bunu ben de yapmayı istiyorum. Bir şekilde kendimi var kılmak, görünür, duyulur kılmak için kendimi ifade etmenin araçlarına bakıyorum ve bunu bulmaya çalışıyorum. Buldukça da kullanmaya çalışıyorum. Bu podcast'in bölümünü yapmak gibi. Kendimi ifade etmeye bir araç ve yol bulduğum için. Hiç bilmediğim bir şeyi yapmaya başlamanın kendisiydi bu, burası. Konuşmaya başlamak, sesi açmak, sese aşina olmak, bir konu bulmak, onun üzerine düşündüklerini sınırlamadan dile getirmek ve birilerinin bunu duyması, birilerinin buna karşılık vermesi gibi bir süreçle işliyor. Bunun verdiği bu hissin ne olduğunu kavramak ve anlamak istiyorum. Bir şekilde hayatımda kendimi ifade etmeyi arzu ettiğim o diğer yollara da göz kesilmek istiyorum. Sizin bu arayışınız var mı? Ve kendinizi ifade ederken ya da etmezken ne oluyor, ne bitiyor? Buna dair bir merakım var. O yüzden neden ifade ederiz, neden ifade etmek isteriz gibi bir soruyla giriyorum. Bunu benim neden yaptığımla ilgili bir derinlemesine düşünmek istiyorum. Sizinle konuşmak istiyorum açıkçası. Birazcık şeyin sancısından da bahsetmek istiyorum. Yani hayatımda ne zaman ve hangi yoğunlukta kendimi ifade etmeyi istedim ve buna kanallar açıldı ve ben bu kanalları kullandım, bu yolları kullandım.
Çünkü böyle geçmişe, çocukluğa, o ilk yetişkinliğe, o ilk olgunluğa dair anılarım birazcık kendini ifade etmemek üzerine kurulu. Yani o alanı bulamamak, o görünürlüğün, duyuluyor olmanın, anlaşılıyor olmanın çok hissetmediğim zamanlarıdır. O yüzden bunun çok böyle bastırılmış ve sıkışmış bir arzusunu duyuyorum. Yani neredeyse görünmek ve birileriyle karşı karşıya gelmek, neredeyse duyulmak, neredeyse bir performansımın, yani bir konuşmanın duyulması ve bir karşılık bulması korkutucu derecede böyle endişe veren bir şeydi. Hala belki öyledir, bilmiyorum. Yani yakın bir zamana kadar en azından öyleydi. Bunu sonradan fark ettim. Aslında o çekindiğim şey tam aksi yönde yapmayı istediğim, arzu ettiğim şey. Yani ne kadar çok görünmekten kaçıyorsam o kadar çok görünmek istiyorum. Bu fark ettiğim andı yani. Sonra duyulmaya dair, sadece görülmekle ilgili değil, duyulmaya dair de yani ifade etmek istiyorum ve bu duyulsun istiyorum ama <clears throat> bir taraftan aslında çok konuşan da biriyim. Yani o kadar çok lafını sakınan biri değilim ama o konuşmaların dışında kendi sesine aşina olmayan da biriydim. Yani bu ses ne söylüyor, nasıl söylüyor, hangi tonda söylüyor ve ne söylemek istiyor, bunun o kadar da bilincinde değildim açıkçası bir alışkanlık olarak. Ve neredeyse o kendini ifade etmenin önünü kapatacak kadar ifade etmeye çalışmak, çalışmak. Bunu bir doğallıkla yapmak değil, zorlamayla yapmak ile ilgili bir alışkanlıktan. Buradan bakınca öyle gözüküyor. Şu an yaptığım şey hakikaten kendisinde aktığım, devam ettiğim, beni yumuşatan ve büyüten bir şey. Böyle bir yerden konuşmak ve böyle bir şekilde ifade etmek hakikaten iyi geliyor bana. Genel olarak şey diyebilir miyiz? İnsan kendini ifade eder. İnsan kendini ifade eden bir varlıktır. Ancak kendini ifade ettiğinde gerçekleşmiş ve var olmuş bir varlıktır. Dediğim gibi baştaki ön, ön kabulüm bunun zorlayarak yapıldığı bir yer değil. Yani olabildiğince var olmak, olabildiğince görülmek, olabildiğince duyulmak ve anlaşılma ihtiyacımız. Bunun yollarını aramak o çocuksu çekingenliği üzerimizden atabilmekle de ilgili. Bir tarafımızı olgunlaştırmakla da ilgili. O yaratıcı tarafın, o neşeli tarafın yok olmasıyla ilgili değil. Onun yanına onunla beraber hayatı sürdüren başka bir olgunluğun gelmesi demek gibi geliyor bana. Açacağım bunu. Temelde şöyle bir soru soruyorum. <clears throat> Madem ki varız, demek ki bize ait olan şeyler bir şekilde açığa çıkmak istiyor.
Sesimiz, görünüşümüz, yüzümüz, bir şey yapma halimiz, bizden çıkanlar. Demek ki bunların varlığının zorunluluğuna dair bir durum var. O yüzden kendini ifade etmeyi bir zorunluluk olarak konuşuyoruz ve kabul ediyoruz. Eğer böyle bir tıkandığınızı hissettiğiniz bir nokta varsa. Bu ilk etapta o karşılığı bulamayabiliriz. Yani bir diğeriyle yankılandığımız ve var olduğumuz bir alanı açamayabiliriz. İlk başladığımız yer kendi kendimize ifade etmekle başlayabilir. Kendi kendimizi ifade ederiz çünkü. Çocukken işte resim yapmak, müziğin kendisi, işte elde kalem bir şey yapan o çocuk imgesi hep odur ya, kendini ifade eder. Bir de şeyi de yoktur çocuğun, hani o dilin o karma karışık hayatı, yaşananı, hissedileni dışarıya çıkaracak bir mecrası da yoktur. Çünkü çocuktur o. O yüzden aracı, onun kendini ifade araçları ona benzer şekilde ilerler. Gerçi buradan çok uzaklaşmıyoruz gibi ya. Hani o çocukluğu devam ettirdikçe, o kalemi ele alıp bir şeyleri ifade etmeyi yaptıkça da var oluyoruz. O alışkanlığımız değişmiyor. Bu güzel de bir şey bir taraftan. Her birimizin hayatında baskın bir kendini ifade etme yolu beliriyor ama. Yani bu hepimizde ortak böyle bir payda var. İşte orada dünyayla karşılaştığımız yerde bazı araçlar geliyor önümüze. Ee, bu metaforu başka bir şekilde kullanacaktım ama burada söyleyebiliriz. O çocukken çocukların dişi çıktığında diş hediye yapılır. Ee, çocukların önüne işte farklı mesleklerin araçları konur ve çocuktan onda herhangi bir şeyi seçmesi beklenir ve o seçeceği şeydir geleceği ve kaderi. Sanki hayatın da kendisinde böyle bir şey yaşarız olgunluğa eriştikçe. Önümüze bazı araçlar gelir. Umarım hepimiz o imkanın ve dünyanın içindeyizdir. İşte o araçla karşılaşırız ve o araç bir şekilde bizimle çok uyumlu olur ve onunla büyürüz, onunla beraber büyürüz ve o hayatımızda sürekli bir büyüyen bir imge olarak var olmaya devam eder. Dediğim gibi bu hepimizde çok benzeyebilir, benzemeyebilir. Yani bu kendi araçlarıma baktığımda büyüdüğüm ve devam ettirmeyi istediğim ve kendimi ifade etmenin aracısı olarak kullanmaya devam ettiğim şey imajın ve görselin kendisi. En temelde çizme arzusu. Yani e, konuşmak, yazmak, hareket etmek, bir performans göstermek, bunların da ım, oluşturduğu bir ifade etme yolları var. Aracı olarak kullanmayı severim ama çok baskın olarak bende ne var diye baktığımda dünyaya çıktığım yerin, dünyada göründüğüm yerin benden çıkanın ne olmasını istiyorum ve bunun arzusu ne dediğimde bu çok görselle ve imajla ilgili. Yani görülen bir şeyle ilgili oluyor. Ben görünmüyorsam da yaptığım şey görünsün diye yoğun bir arzum var. Ee, belki yetmedi. <laughs> O yüzden bir anda şey de istedim, yani podcast'i de istedim. Podcast'i yapmayı da istedim. E, o şeydi yani, hani bir sesim var, düşündüğüm şeyler var. O çok kişisel tatminlere sebep oluyor. Çok kişisel bir hazla ilerliyor. Bir şeyleri düşünmem, bir şeyleri okumam, bir şeyler üzerine kafa yormam, bir şeyleri fark etmem. E, ama sanki böyle bana dair yazgının kendisi de bu fark ettiğim şeyi sadece kendimle yaşamamam, bunu dünyaya açmam. Bunun hem beni içeriden dışarıya doğru çıkarması ve dışarıya akmamı sağlaması, hem de bir başkasının olur da buradaki herhangi bir sorudan, herhangi bir ilhamdan, herhangi bir noktadan kendi hayatı için onu genişletecek, derinleştirecek ve büyütecek bir şey alması. Ee, buradaki idealim o. Kendimi ifade ederken ki en büyük idealim kendimim. Çünkü bir sıkışmışlık yaşıyorum. Ee, bir yerler birikiyor. Bu duygunun kendisi olabilir, düşüncenin kendisi olabilir, bedenin kendisi olabilir. O bir şekilde bir harekete, bir movement, bir harekete sebep olmak istiyor ve dışarı akmak istiyor. Bunun araçlarına bakıyor hayatta, alıştığı araçlara bakıyor ya da yeni araçlarına bakıyor ve bir şekilde onu kullanarak kendini bir kez daha var ettiği bir şeye dönüşüyor. O yüzden önemsiyorum. Her birimizin hayatı bu derinlikte ve bu yoğunlukta hissetmesini isterim. Olabilir de olmayabilir de. Hı. Bu ifadedeki en büyük e, isteğim ve arzum gerçekten kendini ifade etmiş bir ben olması. Konuşabilmiş, anlaşılabilmiş. Hiç zorunda değil bu arada. Anlaşılmak zorun, anlaşılmakla ilgili bir derdim yok. Ee, ama duyulabilmiş. Ee, ondan sonra görülebilmiş. Ee, ve bir şekilde karşılık alabilmiş biri olmayı arzu ediyorum. Yani bu ben benim ve benim içinde olduğum bu dünyada bir karşılığım ve ağırlığım var. Ve benim yaptıklarım benim kendi değerimden ötürü kıymetli ve değerli. Ve ben onu bir şekilde bunun bir nimet sayarak, çünkü öyle sayıyorum. Çünkü kendimi ifade etmenin her bir aracını bulduğumda bunun bir büyük bir şükür sebebi olduğunu sayıyorum. Çünkü hem hayatın doyumunu, hem hayatın derinliğini, hem de yaşamın kendisini benim için kıymetli kılmaya yarayan araçlara dönüşüyor bunlar. Bunun bir şükrü olarak da bunu paylaşmak ve bir başkasını ona dahil etmekle ilgili de bir arzu güdüyorum. Yani benim için kendi hayatımda kendimi ifade etmek, hayatımın başlangıcından şimdisine kadar farklı anlamlar ve farklı yollar şeklinde göründü. Şu an bu şekilde böyle.
Yani biraz şeye yönelmeye çalışıyorum. Yani yaratıcı bir yaşamı arzu ediyorum açıkçası. Tam zamanlı bir yaratıcı yaşam arzum var. E, bunun benim kendimle daha uyumlu olduğunu biliyorum. Çünkü buradaki tercihler, buradaki keşif, buradaki hayatı yaşama yeri beni diri tutuyor. Ben yaşıyorum dediğim şeyi ancak burada yaşayabiliyorum. Bunun kararını vermek. E benim elimde ne var? Ben ne yapabiliyorum? Ne yapıyordum daha önceden? Şimdi ne yapıyorum deyip e, o yolları tekrardan kullanmak. Bir bakmak ne oluyor? Yani bunu yaptığımda ne oluyoru görmek açıkçası hoş bir tecrübe. Yani kendimizi her ifade ettiğimizde kendimize dünyadaki yerimizi de gösteriyoruz. Varlık algımız ve ben varım. Benim varlığımın bir anlamı var. Anlam etrafta değil. Anlam bizim bir şeyi seçip ona bir değer yüklememizle alakalı. Yani önümüze bir anlam gelmiyor. Kendi anlamımızla da ilgili. Özellikle olgunluğa varınca o büyük bir boşluk karşılıyor bizi. Çünkü daha önce tanımlıyızdır. Birinin çocuğu olarak, bir topluluğun parçası olarak, bir inancın. Neyse oradaki o tanımlar bir yerden sonra yetmiyor bizi tanımlamak ve var kılmak için. O anlam kısır kalıyor yani. O yüzden o anlamı büyütmek, derinleştirmek ve yoğun bir şekilde yaşamakla alakalı bir güdüm var, iç güdüm var. Anlam vermekle ilgili. Yani zihnim o şekilde çalışıyor ve o şekilde hareketli. Ancak o şekilde rahatlayabiliyor. Anlam verdiğinde yaşama devam edebiliyor. Bunun estetik yolu da birazcık sanattan geçiyor. O sanatın o bütün dalları ile ilgili. Çünkü oradaki bir şey amacı yoktur ya. Onunla doymayız, onunla uyumayız. Yani o hayattaki ilkel, ilkel ya temel ihtiyaçlarımızı giderdiğimiz yer değildir orası ama başka bir yoğun ihtiyacımızı giderdiğimiz bir yerin kendisidir. Bizatihi hem araç olarak hem de e, bizim kendimize dair bir düzenleme, bir anlamlandırma, bir ifade etme yerini bulmak için de vardır bir taraftan. Yani e, tarihsel olarak da birinin bizden önce var olduğu ya da halihazırda birilerinin de var olduğu ve birilerinin nasıl var olduğunu gördüğümüz yerdir orası ya. Ve yumuşaktır ve neredeyse güzeldir her şeyiyle. Çünkü e, böyle sanatsal işler yaptıysanız bilirsiniz oradaki amaçlılık üzücü bir şekilde kendi içinde olduğumuz ya, ya da kendi içinde olduğum topluluk adına konuşacağım. Genelleştirme yapmak istemiyorum. Neredeyse hiçbir değer atfedilmeyen bir uğraşıyı kendi varlığınızı genişletmek, derinleştirmek ve size iyi geldiğine inandığınız bir şeyi yapmak üzerine harekete geçiyorsunuz. Ve bu sizin için çok anlamlı ve sizin için çok değerli.
O bir taraftan böyle sağaltan da bir şeye dönüşüyor. Sağaltma kelimesini geçenlerde kullandım, sınavda mı çıkmış? Böyle bir şey dedim. Çok güzel bir kelime bu arada. Yani birikiyoruz, zihnimiz birikiyor, duygularımız birikiyor, beden kaskatı kesiliyor. Ancak yumuşayabildiğimiz ve yaşamı sürdürebildiğimiz yer bu ifade araçlarını kullanmakla, genişletmekle mümkün. Ben bunu önemsiyorum. Ben kendi yaşantım için önemsiyorum. Beni dinleyen insanların da buna nasıl baktığını merak ediyorum açıkçası. Çünkü yaşamı e, tek bir kişi olarak değil de böyle çok parçalarımızın olduğu, hani bir yerde sıkıldık, bir yerde bunaldık, bir yerde gitmedi hayat. E hadi başka bir şey vardı çünkü benim yaptığım, benim kendimi devam ettirdiğim, hadi yönümü oraya çevireyim, orayla devam edelim dediğimiz yer. Bu yüzden de çok önemsiyorum. Yani varlığı tek bir kimliğe, tek bir tanımlılığa değil. Çünkü o kimlik de gidebilir, o tanımlı olmak da gidebilir. Ama ben kendi varlığımı, o duygumun, düşüncemin ve bedenimin beraber hareket ettiği, o uyumlandığı o şeye bağlarsam ve o tek şey olmazsa, onun yolları olursa birini kaybettiğimde o kadar da yıkılmam hayatta ve nefes alabileceğim, devam edebileceğim başka bir yere sahip olurum. O yüzden önemsiyorum. Bir taraftan da buna bu kadar ihtiyaç duyarken çok böyle ikililik barındıran bir varlığımız da yok mu bir taraftan? Hem görünmek, aşina olmak, bilinmek, duyulmak istemek ama bir taraftan da tam tersini istiyor olmak. İlginciz bu anlamda. Böyle açıkça ben buyum diyebilmek de birazcık cesaret işi gibi. Ama yine de yapın ya. Orada bir büyük bir cesareti beklememek lazım. Çünkü çok temeldeki o ön kabulümüzün bizim gerçekten kıymetli oluşumuza dair bir inancı büyütmemizle ilgili olduğuna inanıyorum. Zaten varlığımızla değerli oluşumuza inanıyorum ki varız. Yani ön kabulümüz bu olduğunda bizden çıkan şey neyse, bir şey yazmak mıdır, bir şey ım, çalmak mıdır müzik anlamında ya da bir şey çizmek midir, neyse onun eylemi, spor mu yapmaktır, neyse o çıkan bir şey çık- çıkmak zorunda mıdır da onu da bilmiyorum yani. Konuşmak mıdır, bir kelam etmek midir, bir şey insana nasıl hissettirdiğini dile getirmek midir, bir ortaklık aramak mıdır, neyse o. Onun da zaten kıymetli ve değerli olacağına, zaten o kıymeti ve değeri anlayabilecek bir yerde onu hissedebileceğimize dair bir şeyi de vurgulamak istiyorum açıkçası. Bu ne kadar korkutucu olsa da. Umarım hayatlarınızda o kendinizi ifade ettiğiniz alanlar hem kendinizde, kendiniz için gerçekten bir gerekçe aramaksızın, e, O ifade etmenin bir yolunu bulursunuz. Kendinizi anlamanın yollarını. Yani neyi düşündüğünüzü, neyi hissettiğinizi, neyi sevdiğinizi, neyi sevmediğinizi, bir şeyin size nasıl hissettirdiğini, dünyaya nasıl görünmek istediğinizi ve ne yapmak istediğinizi umarım e, bu alanı bulursunuz. Bir başkalarıyla da umarım çevreniz, olduğunuz yer, olduğunuz hayat sizin kendinizi zaten ifade ettiğiniz ve onun karşılığını da bir takdir olarak hissettiğiniz bir şeydir, bir e, alanı vardır. Bir temenni olarak olmayabilir ama ilk çıkış noktamız kendimiz olduğunda, yani ben kıymetli ve değerliyim. Bunun hiç şeyi yok, o şartı yok, şurtu yok, yani hiçbir şey yok. Çünkü ön kabulüm bu. Çünkü varım, varlığım bizatihi var olmakla kıymetli ve değerli. Bu çok net ve açık, herkes gibi. <laughs> Çünkü varız. Niye var olalım ki o zaman? <laughs> Buna dair bir inanç geliştirmek. Bizim eğer bir gücümüz varsa konuşmak istiyorum, ifade etmek istiyorum, anlatmak istiyorum ve yapmak istiyorum. Hani orada sadece zihnin eşlik ettiği bir şey değil de hissimizin eşlik ettiği, çok yoğunluklu bir şekilde dilsiz bize gelen o hislerle ilgili, onun açığa çıkmasıyla ilgili bir şeyle karşı karşıyaysak vazifemizin onu kabul edip alıp yapmak olduğunu bilmenizi isterim. Ve bunda bir zorlama yoktur. Gerçekten ruhunuzda, düşüncenizde, bedeninizde ona eşlik eder ve onda akarsınız ve derinleşirsiniz. Bu yaşam hissi, evet ben yaşıyorum ve hayatın içindeyim hissi ancak buradan gelebiliyor. Kendinizi ifade ettiğinizde. Eğer bir tıkanıklık, anlaşılamama hissi, bir sıkışmışlık yaşıyorsanız bununla ilgili olabilir. Bir bakın kendinizi ne zaman en iyi ifade etmiş halde buluyorsunuz? Ben podcast çekerken kendimi ifade etmiş halde buluyorum. Ben bunları dinle, bazen dinliyorum da bazen de dinlemiyorum yani. Onun getirdiği rahatlama hali o kadar iyi ki. Şey benim hep arzumdu yani. Ben önümde bir konu olsun. Ee, aa, şey oldum. Bugün bunu getirebildiğim yer beni o kadar mutlu ediyor ki. Önümde bir konu olsun. Ben onu düşündüğüm şeylerle ifade edebileyim ve bir kesintiye uğramasın. Ben onun anlatabileyim. Böyle bir arzum vardı. Bunu podcast'e dönüşeceğini bilmeden. O yüzden bunu yapmak dahi o hissi bana getiriyor. Ki bunu birinin dinle, dinliyor olması hali çok daha mutlu ediyor beni açıkçası. Ya bu ara kendime telkinlerim şu: hata yap. Ne olur bir şeyleri yanlış yap. <laughs> Bir şeyleri aşmaya çalışıyorum. Yani bir zaman beklemeden, hazır olma hissini beklemeden, bir şeyin tam ve eksiksiz olma halini beklemeden, bunun mümkün olmayacağını kabul ederek dene, yap. Bunun için gösterebileceğin maksimum çabayı göster ya da minimum çabayı göster, fark etmez. Onu ortaya koy ve oradan çekil.
Orada kendi bir yol bulur ya da bulmaz ama sen bir şekilde kendini ortaya koymuş olursun. Çünkü benim böyle hayatımın son dönemlerinde böyle enerjimi çeken ve düşüren şeyin gerçekten kendimi ortaya koymamakla ilgili büyük çekincelerim. Çünkü bir sürü düşüncem var orada. Yetersiz olmakla ilgili, başarısızlıkla ilgili, geç kalmakla ilgili, o yetişkinliğin eteğinin tutuşmasıyla ilgiliydi her şey. Ne yaparsam yapayım onu çok iyi görmemekle ilgili. Sonra bunun olmadığını ve gitmediğini fark ettim. Ama olay bu değil demek ki diye bir yönelişle sen yap. Bunu ortaya koy. Bunun değeri senin değerli oluşunda gizlidir. Bu açığa çıkar ya da çıkmaz, onun değerinden eksiltmez. Yani e, orada dışarıya dönük bir onay mekanizmasıyla değil, dışarıdan onaylandığında o tadından yenmiyor, o ayrı. Ama o, o da olmaksızın yani. Ben, benim içimde çok yoğun bir şekilde kendini ifade etmeyi isteyen biri var. Yaratıcı biri var. Hakikaten hayata böyle diş geçirmiş biri var. Seviyor çünkü neyi yaşarsa yaşasın onu devam ettirmekle ilgili büyük arzusu var. Ve ben onun olgun haliyim, yani yetişkin haliyim, dışarıya gözüken haliyim. O ne yapmak istiyorsa, bu oyunu eğer bir oyunsa nasıl oynamak istiyorsa ona alan açmak, ona malzemelerini vermek ve onun yapmasını beklemekle ilgili bir yerdeyim. E, bu bana ne hissettiriyor? Ee, bu bana daha hafif hissettiriyor. Hayatla ilgili daha hafif hissettiriyor. O karamsar, o içine çökmüş, o her şeyi kötü gören tarafı birazcık kenara itip tamam. Korkular ve endişeler hala devam edebilir. Ama hayat sadece oradan ibaret değil. Başka bir şey de var. Ve yaptıkça, bak yapmak zorunda olmaksızın yaptıkça. Çünkü o iyi olanı, değerli olanın yapmakla ilişkilendirmiyorum, olmakla ilişkilendiriyorum. Yapmak zorunda olmaksızın yapmak o kadar tatlı bir şey ki. Neredeyse bütün hayatımı bu ilke üzerine kurmak istiyorum. Yapıyor oluşlarımı yapmak zorunda olmadığım halde yapıyor olmak istiyorum. Kendimi ifade etmenin o bütün yollarıyla. Yani buna iş, aile kurmak, ondan sonra o diğer bütün o yetişkin hallerini de, olgunluk hallerini de katmak diyerek yapmak istiyorum mesela. Eğer benim kendimi ifade ettiğim, var kıldığım araç oysa. Bakınıyorum. Yani böyle dünyaya çıkıyorum. Diyorum ki ben kendimi ifade etmek istiyorum. Bir hissim var, bir düşüncem var. Bir şey fark ettim. Zannediyorum ki bunu bir başkası fark etmemiş, fark edebilir. Bir hiyerarşi kurmuyorum. Bir diğerinin de fark edip benim fark etmeyeceğim şeyler olabilir. Benim bir şekilde bunu açığa çıkarmam gerekiyor. Çünkü böyle bir güdüm var. Çok güçlü. O neredeyse onun açığa çıkarılmış ve var edilmiş haline çok saplantılı.
Böyle bu bölümü çekmek gibi mesela bu başlığı attım ve bu bölümle ilgili konuşuyorum ve bunu ortaya koyuyorum. Böyle çok böyle özetle. Kendi araçlarınıza bakın. Yani dünyaya çıkın. Bakın yani masanızda ne var? Hayatınızda ne vardı? Yani buradaki malzemenin türü sizin hafızanız, hatıranız olabilir. Bir başkasının hafızası ve hatırası da sizin malzemeniz olabilir. Araçlara bakın, malzemeye bakın. Kağıt mıdır, kalem midir, fotoğraf mıdır, konuşmak mıdır, mekan yapmak mıdır? Bu benim beni kendine çeken en büyük şeylerden biri. Ürün müdür, obje midir? Ya da durmak mıdır? Neyse o. Onunla karşılaş. Yani çok tanıdık ve aşina gelir o. Çeker çünkü kendini. Çünkü orada bir zorlama yoktur. Çünkü bir direktif yoktur. Bir şeyle başlamamıştır orası. Onunla buluş. Ve bir şekilde o akma hali sana onun neye dönüşebileceğini getirecek sürprizlidir de. Dediğim gibi buradaki trik, buradaki oyun birazcık o hayatın kendisiyle oynama hali. Tamam, sen böyle geliyorsun, ben de böyle geliyorum demek gibi bir şey. Çözülüyoruz ya. Yaptıkça çözülüyoruz. Yani bir yerde çözülüyoruz ve hayatımızda en çözülemez olan şeyler de o kendi yerinde çözülmeye başlıyor. Yani odağımızın o olduğu o karamsar çözülmez yerden odağımızı çekip çözebildiğimiz bir yerde çözüldüğümüzde hiç onunla alakası yoktur. Orayı da çözmeye başlar. Ee, bu güzel bir şey. Bu bir güç de aslında sahip olduğumuz bir güç. Ve kendimizi arşivlemek gibi bir şey bu. O dönemde o şeyi çok yoğun hissedip ve yapmak, dönüp aa, evet ben bir zamanlar böyleydim ve bunu yaptım da diyebildiğimiz bir şeyden bahsediyoruz. Bunun güzel tarafı böyle hissedenlerle ve kendini böyle var edenlerle bir araya geliyoruz. Görünmez bir bağ bizi birbirimizle bağlıyor. Hafiflikten, hayatın hafifçe ilerlemesinden yanayım. En azından kendi kendimizdeyken. O bizi çok yoran, üzen, acı çektiren şeylerin çok daha yumuşak bir yerden akmasını istiyorum. Hayat o kadar da her şeyiyle kabul edebildiğimiz ve üstesinden gelebildiğimiz bir yer olmuyor bazen. O yüzden bu yolları, bu araçları önemsiyorum. Böyle e, konuşmaya devam etmek istiyorum. Kendimi ifade etmeye devam etmek istiyorum. Kendime koyduğum bir sınır var bu konuşmayla ilgili. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendi ifade etme yollarınız hakkında düşünmenizi tavsiye ederim. Bay bay.